Merhaba, ben Batışehir Doğa Ortaokulu 7C sınıfından Berk Göktaş. Bugün size dünyanın bilinen en derin noktasından, Mariana Çukuru'ndan bahsedeceğim. Mariana Çukuru, Japonya ile Endonezya arasında bulunan bir çukur. Peki bu çukur nasıl oluştu? Bazı büyük çukurlar okyanustaki plakaların çarpışmasıyla oluşuyor. Mariana Çukuru da Pasifik plakasıyla Filipinler plakasının çarpışmasıyla oluşmuştur. Mariana Çukuru'nun uzunluğu 2500 kilometre ve genişliği de 69 kilometredir. Ayrıca 11 kilometrede derinliği vardır. Bu derinliği daha iyi anlayabilmeniz için Burj Halife dünyanın en uzun binası. Bunun 10 katı olan Everest'i ters çevirdiğinizde Mariana Çukuru'nun dibine ulaşabilmeniz için 2 kilometreye daha ihtiyaç vardır. Derinliği daha da iyi anlayabilmeniz için 1 kilogram demir kütlenin Mariana Çukuru'nun dibe inmesi 1 saat sürmektedir. Tahmin edersiniz ki bu kadar derinlikte bir yapının basıncı da çok fazla olacaktır. Yeryüzünden 1000 kat daha fazla basınca sahip. Yani bu da 100 kilogram ağırlığında 10.000 kişiyi taşımaya eşdeğer. İlk olarak araştırma yapmak üzere 23 Ocak 1960'da Trieste Batiskafı denilen bir araç içinde iki tane bilim adamı Jack Pickard ve Donald Walsh Mariana Çukuru'na indiler. İnişleri 3 saat 15 dakika sürdü. Fakat içeride sadece 20 dakika araştırma yapabildiler ve tekrar su yüzüne çıktılar. Toplam 5 saat suyun içinde kaldılar. İkinci deneme olarak 25 Mart 2012'de Dikey Torpil adını verdiği ünlü yönetmen James Cameron Avustralyalı mühendislere yaptırdığı 7250 ton basınca dayanıklı aracıyla Mariana Çukuru'na indi. Buraya 156 dakikada indi. İçeride oldukça fazla bir süre 3 saat araştırma yaptı ve şaşırtıcı olarak 70 dakikada su yüzüne çıktı. Ve bütün araştırmalar sonucunda Mariana Çukuru'nda yaşayan mikroorganizmalar, balık ve yengeç türleri bulundu. Bunlar aşırı soğuk ve aşırı basınca dayanabilen türler. Bunların yüzyıllarca yaşayabileceği ve prehistorik çağdan kaldığı düşünülüyor ve bunların yaşayabilme kaynakları 300 dereceyi bulan volkanik patlamalar ve sülfürü metabolize edebilen bakterilerdir.
Bu kadar araştırmaya rağmen Mariana Çukuru'nun gizemi hala çözülememektedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.